Gözlerinle dilin arasına gerili uçurumu seviyorum. Kekeme özgürlüğünü seviyorum. Susuşundaki hıncı seviyorum. Kalbinde ürperen kışı seviyorum. Ellerindeki bilge zamanı. Deniz yağmurdan korumaya çalışan çocukluğunu seviyorum. Alnın masamızda dört mevsime ufuk. Dudaklarında titreyen zamanı seviyorum. Biliyorsun ya, kalabalık dönüp bir daha bakıyor kendine. Boyunda çiçeklenen yedi rengi seviyorum. Her damlası ayrı bir hayat. Ne bilsin yüzüne düşmeyen. Gözlerindeki yaşı seviyorum. Beni uzaklaştırmaya çalışırken aklından geçenleri seviyorum. Kalbinden gövdene yürüyen, utangaç karıncayı seviyorum. Ses nasıl menevişleniyor susunca ağzında. Ağzından gelecek her sevinci, her azabı seviyorum. Gece ışıklarından topladığın o evler esrarını seviyorum. Susmanın da bir dili var elbet. Teri yastığına sızan rüyanı seviyorum. Uyandığın sabahlardan başka bağım yok dünyayla. Odalara ömür veren gövdeni seviyorum. Yürümediğin sokaklar nasıl da göz göz. Bekleyişteki o mucizeyi seviyorum. Serçe parmağındaki lekedir yerim. Kalabalığın uyumuna inat, Hayalin gerçeğe değdiği yeri seviyorum. Ölümdür en büyük zaman, Bilmez takvim gezenler. Bir iç çekişte yanan hayatı seviyorum. Bizden büyük tanrısı yok yalnızdı. Getirdiğin hevesi, götürdüğün inkarı seviyorum. Evlerdesin, dışarılar hüzün, eşyalar ayakta. Senden ayrılanı seviyorum, sana kavuşanı seviyorum. Uzun cümlelerle konuşuyor kalabalık. Bir sözcüye sığdırdığın dünyayı seviyorum. O gölgenin taş dibinde bir çürüme bilinci. Hükmün yok bahçende diyorum. Üstüme elediğin şefkati seviyorum. Dişlerimin arasında bir isak kuşu. Eğiyorum ya başımı. Çaresizliğime tuttuğum aynayı seviyorum. Bir gün bir kötü haber birimizden kalanın diline gelecek ilk sözü arayacağı ilk insanı ilk gece yapacağı her şeyi seviyorum senden ayrılanı seviyorum sana kavuşanı seviyorum